Siz Türkiye'de milli maç gösterilirken hangi seneydi bilmiyorum, bir futbol maçı gösterilirken aynı saatte saat 9 civarında fevkalade erotik bir film bir başka kanalda aynı saatte yayına konmuştu. Şimdi bu maç seyircisini kırmak, şunu bunu.
Maç seyircisini kırmak için.
Ha bunu isteyenler efendim kapatır, isteyenler kapatmaz düzeyinde tutmamak lazım. Ben Selçuk Yöntem'in de bu anlamda söylediğini zannetmiyorum. Yani kabul görmüş kıstaslar içinde yapılan bir yapımdan da rahatsız olabilecek olanlar vardır, olabilir. Onlar da o zaman bunu izlemezler, izletmezler evlerinde demek istediğini zannediyorum.
Anladım.
Şimdi burada üzerinde durulması gereken şey televizyonlardaki yapılan yayında neye dikkat edilip neye dikkat edilmeyeceği hususunda toplumu doğru değerlendirmek, toplumsal değerleri, kriterleri doğru algılamak ve doğru yerlere koymak gerekir. Bunu yapmadığınız sürece bu olmaz. Şimdi o TRT'nin meşhur sansür falan filan dedi.
Toplumun
Biz yılda dansöz meselesi. Biz yıl başında bir dansöz getiriyorduk. Nesrin Topkapı, Sayın Nesrin Topkapı. Yani bu sanatın dünya çapında kabul görmüş bir kişisi. Onu da gösterelim mi, göstermeyelim mi, çıkaralım mı, çıkarmayalım derken Türkiye'de ilk özel televizyon yayınının başladığı yılbaşı gecesi 9 dansöz çıkardılar. Ben de o zaman bir beyanat vermiştim. Türkiye'de özel televizyon yılbaşında 9 dansöz çıkarmak için kuruldu diye. Yani şimdi burada bu meseleyi çok aklı başında bir şekilde değerlendirmek lazım, soğukkanlılıkla. Yani bugün özel televizyon veyahut da kamu televizyonu diye bir ayrım var. Bana göre bu yanlış. Hepsi kamu televizyonu. Yani özel televizyonlar demek kamu et ve balık kurumu kamunundu. Ama kasapların hepsi kamu değildi. Ama satılan etin hangi standartlarda satılacağı, hangi standartlarda hazırlanacağı yasalarla belirlenmişti. Bu yasalar, bu kurallar geçerliydi. Bu kurallar bütünü içinde bir anlaşma, bir zemin olmaz ise o zaman özellik vesaire olayı sadece ve sadece kim neye ne kadar çok bakıyor, kim ne kadar çok bakarsa ben ne kadar çok para kazanırım meselesi üzerine bina edilir ki bu da bana göre yanlış. Gelelim şimdi bu müstehcenlik meselesine ama
Hocam onu ikinci turda girelim.
peki.
Sektörü temsil eden iki değerli konuğumuz var. Televizyon sektörünü temsilen Sayın Erem Şentürk, dizi film yönetmeni ve sinema sektörünü temsil eden Sayın Sırrı Süreyya Önder, yapımcı, yönetmen, senarist ve aktör.
Bir de Türkiye'de bu toplumun temel dinamiklerinden birini oluşturan inanç eğitimini temsilen çok değerli bir hocamız ki kendisinin ayırıcı özellikleri arasında eğitici yararlı sinemayı uzun yıllardan bu yana hararetle savunması, televizyon programlarında eğitici, öğretici nitelikte yayıncılığı hararetle savunması, bu noktada da geçmişte başka ilahiyatçılarla, akademisyenlerle zaman zaman ters düştüğünü dahi bilirim. Bu anlamdaki revizyonist yaklaşımı, yapıcı yaklaşımı da biz gazeteciler arasında malumdur, meşhurdur. Hocam, sosyal psikoloji bilimini temsil eden sevgili Çiğdem hocamız, çocukları, gençleri ve erişkinleri ayrı ayrı yerlere koydu. Bu tür bir toplumsal dejenerasyon tehdidi karşısında. Tekin hocam da bu işin asla ticaretinin yapılmaması gerektiğini, hassas bir mesele olduğunu, erişkinlere bir yerden bir yere kadar güvenmek gerektiğini, çocuklar ve gençlerin aynı şekilde Çiğdem Hoca'yı destekleyerek özel bir koruma altına alınması gerektiğini, milletin oturup akşam yemeği yediği saatte cüretkar görüntülerin, ister şiddet olsun ister erotizm manasında cüretkar görüntülerin akşam sofrasına eşlik etmemesi gerektiğini eski bir TRT üst düzey yöneticisi olarak belirtti. Siz de bu toplumda hiç kuşkusuz televizyonları takip ediyorsunuz, yayınların sonuçlarını görüyorsunuz. Türkiye'de çok uzun yıllardır insanların irşadı için, manevi eğitimi için emek veren, kitaplar yazan değerli bir araştırmacı yazar olarak televizyon ve sinema sektörüne bakışınız ne yönde? Sizce durum bu kadar vahim mi gerçekten, yoksa tehlikenin başka başka boyutları da var mı hocam?
Efendim, bendeniz bir program çerçevesi içinde konuşmaya öteden beri alışkın olduğum için
Evet hocam.
ana konudan kopmadan görüşlerimi ifade etmek istiyorum.
Evet.
Ama siz beni güncele çekmek istiyorsanız benim sunumumdan sonra beni konunun güncelin içine çekebilirsiniz.
Elbette hocam.
Şimdi buraya davet edildiğimizde konu sadakatsizlik konusu idi.
Evet.
Medyanın ve sinemanın sadakatsizlik üzerinde ne derece etkili olup olmadığı bu konu tartışılacak idi.
Evet, tam da bu konuyu konuşuyoruz hocam.
Şimdi önce sadakatsizlik nedir? Bunu belirleyelim. Adını koymuyoruz bunun. Sadakatsizliği biz evli olan insanlar için söz konusu ediyoruz. Yani evli bir erkek evli iken bir başka kadınla Eski deyimle gayrimeşru ilişkiye giriyor. Biz buna entelektüel dilde de halk dilinde de zina diyoruz.
Evet.
Ya da bir evli hanımefendinin hanımefendilik vasfını koruyabilir mi bilemem. Evli iken bir başka erkekle girdiği cinsel ilişkiye biz zina demiyoruz da sadakatsizlik diyoruz. Önce adını koyalım ve halk bizim ne dediğimizi anlasın. Şimdi biraz evvel beyefendiyi dinlerken dikkatimi çekti. Toplumsal kriterlerden söz edildi. Aklı başında tespitler yapılmalı dendi. Bütün bunlar için bir hareket noktanız lazım. Yani toplumsal kriterleri belirlerken, aklı başında kararlar alınırken sizin bulunduğunuz toplumda hareket noktanızın olması lazım. Tabii olarak da bu hareket noktası birinci derecede inançlardır. Ve bu inançlardan devşirilmiş olan ahlak değerleridir. Şimdi bu bizim hafifleterek sadakatsizlik dediğimiz evli çiftlerin yaptıkları zinaya bu toplumun temel dinamiği olan İslam'dan hareketle baktığımız zaman zina bir ahlaksızlıktır. Ötesi yoktur bunun.
Öyle midir?
İki, efendim bunun
Öyle midir soralım. <laughs>
Ben bitirsin, ben de konuşayım.
bakın bunun Ali Murat Bey kardeşim, siz inanç değerlerini kabul edersiniz veya etmezsiniz.
Hı hı.
Bu soruyu binlerce insana sorduğunuz zaman binlerce farklı cevap alırsınız.
Hı hı.
Ben burada bir ilahiyatçı olarak eğer bir toplumda zina evli olan erkeklerin, evli olan kadınların bir başka insanla, bir başka evli veya bekar insanla cinsel ilişkisi ahlaksızlık olmayacaksa ahlaksızlık nedir? O zaman bunun tanımını yapmak gerekir. Ben devam edeyim müsaadenizle.
Mesela böyle kategorilerle toplumu bölmeye çalışmak ahlaksızlıklardan biri değil midir?
Efendim nasıl? Yani biz yaşadığımız bu toplumda bir takım ayrımlar yapmayacak isek o zaman ahlaktan söz etmenin manası ne? Ayrım yapmak nasıl ahlaksızlık olabilir ki? Şimdi bir başka konudan hareket edelim.
Evet.
Uyuşturucuyu da bu dünyada tabii gören insanlar var. Uyuşturucuyu da savunan insanlar var. Yani biz şimdi uyuşturucu alanlar, almayanlar, uyuşturucuyu yasa dışı, ahlak dışı, akıl dışı, bilim dışı görenleri böyle bir bölüşümü ahlaksızlık olarak mı niteleyecek?
Birisinde rasyonel zarar var hocam, özür dilerim. Diğerinde kişisel kararlar var. Yani rasyonel, bilimsel, tıbbi, fiziksel ortaya çıkmış zararlarla kişilerin kafalarında oluşturduğu soyut kavramlar aynı şeyde de Buyurun.
Hepsi bunlar zina olgusunda ben müsaadenizle devam edeyim. Devam edeyim, siz görüşlerinizi arz edersiniz. Gayet tabii ki ahlaki meseleler fizik olaylar gibi değildir ki. Fizik olaylarda elle tutarsınız, gözle görürsünüz.
İşte uyuşturucu fizik olayı o yüzden tartılamaz beraber.
Anlayamadım.
Uyuşturucu bir fiziki olay olduğu için ahlakla beraber tartılamaz.
Ahlakla beraber de tartışılabilir.
Peki.
Fizik etkisi itibariyle olay tek boyutlu değil ki. Birkaç boyutu olan ahlaki boyutu vardır, fiziksel boyutu vardır, yani tıbbi boyutu vardır. Yani boyutları teke indirmeniz mümkün değil ki.
Peki.
O zaman yani bu sağlıklı bir değerlendirme olmaz.
Tamam.
Hangi olay tek boyutlu olarak değerlendirilebilir? Şimdi
Bu tür bir çözülmede şu anda Türkiye'de egemen olan sinema ve televizyonun etkisi ne kadar hocam?
oraya geleyim, müsaadenizle oraya gelelim. Şimdi hareket noktamız olarak biz zinayı ahlak dışı olarak görürsek ki bizim inanç dünyamıza sahip olan insanlar biz böyle bakarız. Birileri böyle bakmayabilir. Aldığı materyalist kültürün tabii gereği olarak biz bunu tartışmıyoruz. Ama bu ülkenin hala temel dinamiği bu ülkenin inançlarıdır. Neden böyledir? Hala Türkiye'de bundan 5-6 yıl öncesinde Türkiye'de zina tartışmaları yapılırken zinanın suç olmaması yönünde ciddi atılımlar yapan insanlar, bunu tabii bir olgu olarak gören insanlar bugün şunu yapamıyor.
Evet, ben gayrimeşru ilişkileri evlilik içindeyken yapılacak bu tür cinsel ilişkileri suç olarak görmüyorum. Ahlak dışı olarak da görmüyorum. Bunu da savundum. Şimdi falancı ile